Rosetta Taşı. İsmi tanıdık geliyor değil mi? Belki bir yerlerde duydunuz, belki müzelerde bir kopyasını gördünüz. Ama bu taş öyle sıradan bir arkeolojik eser değil. O, koca bir medeniyetin kaybolmuş sesini bize geri getiren bir anahtar. Şimdi gelin bu basit taş parçasının firavunların binlerce yıllık sırlarını nasıl çözdüğünü hep birlikte görelim. İşte bütün hikaye bu soruda gizli. Düşünün, Mısır'ın o görkemli duvarlarına bakıyorsunuz, hayran kalıyorsunuz. Ama o resimleri yapanlar ne düşünüyordu, ne hissediyordu, ne konuşuyordu? Cevap, Mısır'da tesadüfen bir duvarın içinde bulunan o taşın üzerindeydi. Yolculuğumuzun 3 ana durağı var. Her şeyin başladığı, taşın sıradan bir kraliyet fermanı olarak yontulduğu antik dönem. Sonra Napolyon'un askerleri tarafından tesadüfen bulunduğu o an ve tabii ki 20 yılı aşkın bir mücadelenin sonunda şifrenin kırıldığı o aydınlanma anı. Gelin en başa, her şeyin başladığı yere gidelim. Dünyayı değiştiren böyle bir anahtarın kökeninin de destansı olmasını beklersiniz değil mi? Ama hayır. Rosetta Taşı'nın hikayesi şaşırtıcı derecede sıradan, hatta biraz sıkıcı bir bürokratik işlemle başlıyor. O zamanlar Mısır'ı yönetenler Mısırlı değildi, Yunan'dı. Ptolemaios hanedanı. Genç kral 5. Ptolemaios'un da tek bir derdi vardı. Sallantıda olan tahtını sağlamlaştırmak. Bunun için ne yaptı? Bölgedeki en güçlü otorite olan rahiplerin gönlünü kazandı. Onlara dedi ki, sizden vergi almayacağım. İşte bu ferman aslında tamamen siyasi bir hamleydi. İşte taşın bütün dehası tam da burada yatıyor. Kral bu fermanın toplumun her kesimi tarafından anlaşılmasını istiyordu. Bu yüzden aynı metni tam 3 farklı yazıyla taşa kazıttı. Rahiplerin okuduğu kutsal hiyeroglif, halkın kullandığı gündelik demotik yazı ve tabii ki yönetimin resmi dili olan Yunanca. Bu üç dilli yapı 2000 yıl sonraki kaşifler için adeta bir hediye paketiydi. Şimdi zamanda hızlı bir sıçrama yapalım. Yaklaşık 2000 yıl ileriye, savaş ve kaosun ortasına gidiyoruz ve o sıradan ferman son derece dramatik bir şekilde yeniden gün yüzüne çıkıyor. Yıl 1799, Napolyon'un ordusu Mısır'da. Pierre-François Bouchard adında bir Fransız askeri mühendis eski bir kalenin duvarını onarmakla görevli. Ve orada duvarın bir parçası olarak kullanılmış sıradan bir moloz gibi duran o taşı görüyor. Ama taşın üzerinde yazılar var. Ve o anda bir şimşek çakıyor. Düşünüyorlar ki bir dakika, eğer bu üç yazı aynı metinse bu binlerce yıldır kimsenin okuyamadığı hiyeroglifleri çözmek için bir anahtar olabilir. Taşın önemi anında anlaşılıyor. Çünkü Napolyon Mısır'a sadece askerlerle değil, aynı zamanda bir sürü bilim insanıyla gelmişti ve bu buluş seferin en büyük hazinesi olabilirdi.
Ama tarihin bir cilvesi diyelim, Fransızlar savaşı kaybediyor ve anlaşma gereği buldukları bütün antik eserleri, Rosetta Taşı da dahil, İngilizlere teslim etmek zorunda kalıyorlar. Taş artık bir savaş ganimeti. Hatta İngilizler zaferlerini ölümsüzleştirmek için taşın yanına küçük bir not bile düşüyorlar. İngiliz ordusu tarafından ele geçirildi.
Şimdi elimizde bir anahtar var. Bir tarafında bilmediğimiz bir dil, hiyeroglif, diğer tarafında bildiğimiz bir dil, Yunanca. O zaman iş kolay gibi görünüyor değil mi? Ama değil. Neden?
İşte bu soru o dönemin en parlak zihinlerini yıllarca oyaladı. Çünkü sorun taşın kendisinde değildi. Sorun kafaların içindeki binlerce yıllık bir önyargıdaydı.
İşte bütün düğümün çözüldüğü yer burası. Yüzyıllardır herkesin kafasında dev bir yanılgı vardı. Herkes hiyerogliflerin sadece resimlerden ibaret olduğunu sanıyordu. Yani bir kuş sembolü görüyorsan bu sadece kuş demektir. Bir göz sembolü varsa bu da görmek demektir. Bitti. Ama ya öyle değilse? Ya o semboller bizim alfabemizdeki A, B, C gibi sesleri de temsil ediyorsa? İşte bu ihtimal kimsenin aklına gelmiyordu. Ve bu bildiğimizi sandığımız şey ilerlemenin önündeki en büyük duvardı.
Bu zihinsel duvarı yıkmak iki büyük ismin kıyasıya rekabetine sahne oldu. Bir yanda İngiliz bir dahi, diğer yanda Fransız bir dil bilimci. Bu sadece bir şifre çözme yarışı değil, aynı zamanda bir milli gurur meselesiydi.
İngiliz Thomas Young inanılmaz zeki bir adamdı ve ilk büyük adımı o attı. Kral isimlerinin etrafı çevrili özel alanlarda yani kartuşlarda yazıldığını fark etti ve Yunanca'dan yola çıkarak Ptolemaios adını hiyerogliflerde buldu. Ama o da büyük hataya düştü. Sistemin geri kalanının sadece resim olduğunu sandı. Fransız Jean-François Champollion ise onun için bu bir takıntıydı. Hayatını Mısır'a adamıştı. Ve onun gizli bir silahı vardı. Antik Mısır dilinin yaşayan son akrabası olan Kıpti dilini biliyordu.
Peki şifreyi nasıl kırdılar? Mantık aslında oldukça basitti. Önce o özel çerçevelenmiş kral isimlerine yani kartuşlara odaklandılar. Sonra Yunanca'daki Ptolemaios isminin seslerini hiyerogliflerdeki sembollerle tek tek eşleştirdiler. P sesi bu, T sesi bu gibi. Ardından Champollion bulduğu bu küçük alfabeyi başka bir isimde Kleopatra'da denedi ve bingo, işe yarıyordu. Ama asıl devrim son adımdı. Champollion'un fark ettiği şey şuydu. Bu ses sistemi sadece yabancı kralların isimleri için bir istisna değildi. Bu dilin ta kendisiydi.
Yıllar süren bir mücadele, rekabet, uykusuz geceler ve sonunda her şeyin yerine oturduğu o an geldi. 2000 yıllık sessizlik bozulmak üzereydi.
İşte en kritik test buydu. Sistem sadece Yunan kökenli kralların isimlerinde mi işe yarıyordu, yoksa her yerde mi? Champollion, tamamen Mısırlı bir firavunun Tutmose'nin ismini okumayı başardığında o an anladı, elindeki anahtar sarayın bütün kapılarını açıyordu. Bulmaca çözülmüştü.
Anlatılanlara göre Champollion bu anı yaşadığında odasından fırlayıp doğruca kardeşinin evine koşmuş. Kapıdan girer girmez sadece tek bir şey bağırabilmiş, buldum. Ve sonra yorgunluktan ve heyecandan oracıkta yığılıp kalmış.
3000, bu sadece bir rakam değil. Bu, bir anda sesine yeniden kavuşan bir tarihin, bir kültürün, bir yaşamın süresi. O gün sadece bir metin çözülmedi, 3000 yıllık bir sessizlik bozuldu.
Peki sonra ne oldu? Her şey değişti. O güne kadar sadece güzel resimler olarak bakılan tapınak duvarları bir anda açık bir tarih kitabına dönüştü. Binlerce yıldır unutulmuş firavunların isimlerini, hikayelerini öğrendik. Ama belki de daha önemlisi sadece kralları değil, sıradan insanların hayatını da öğrendik. Bir vergi kaydından, bir aşk mektubundan, bir alışveriş listesinden. İşte modern Mısır bilim tam da o gün doğdu.
Yani anlayacağınız Rosetta Taşı'nın değeri ne yapıldığı granitten ne de üzerindeki fermanın içeriğinden geliyor. Onun asıl değeri sessiz bir dünyayı yeniden konuşturan bir köprü olması, bize unuttuğumuz bir dili sıfırdan öğreten bir öğretmen olması. Rosetta Taşı'nın hikayesi bize şunu öğretiyor. Bazen en büyük sırlar kilitli kapıların ardında değildir. En büyük engel bildiğimizi sandığımız şeylerdir, yani ön yargılarımızdır. Peki bir düşünün, geçmişimizden veya günümüzden başka hangi sırlar çözülmek için sadece doğru anahtarı değil, doğru bakış açısını bekliyor?